Abdülkadir Selvi. C H P'nin ağabeylik rolü İYİ Parti'yi gerdi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu altı Ekim tarihinde nakliyeci esnafının dertlerini dinlemek üzere Mersin'e gitmişti. Kılıçdaroğlu'na Mersin'de C H P tabanının İYİ Parti'ye kaydı aktarılıyor. İYİ Parti'nin milli meselelerde devletin yanında yer alması, C H P'nin H D P'nin peşine takıldığı yönünde bir algı oluşturması ulusalcı ve milliyetçi tabanı rahatsız ediyor. C H P seçmeni de P K K'ya ve DAEŞ'e karşı çıkarılan Irak ve Suriye tezkeresine evet denilmesini istiyor. Karabağ'da Azerbaycan'ın yanında olmayı, Libya'da devletinin arkasında durmayı istiyor. Çünkü onlar Kuvayi Milliye ruhu taşıyorlar. C H P demek Atatürk'ün partisi demek. Tezkere rahatsızlığı. İYİ Parti milli meselelerde devletin yanında yer alıyor. Tezkere oylamalarında bunu görüyoruz. C H P'nin Irak ve Suriye tezkerelerine evet oyu vereceği bilgisi varken son anda H D P ile birlikte hayır oyu kullanması İYİ Parti'yi rahatsız etmişti. Ardından da Kılıçdaroğlu tezkereye evet dersek Cumhuriyete ihanet etmiş oluruz demişti. Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri tezkereye evet diyen İYİ Parti ve ulusalcı C H P'lileri rahatsız etmişti. C H P tabanı partisine tepki gösterdiği zaman AK Parti veya M H P'ye geçemiyor ama aynı ittifak içinde gördüğü İYİ Parti'yi tercih ediyor. Kılıçdaroğlu bunun farkında. Bir süredir C H P tabanının İYİ Parti'ye kaymasını önlemeye çalışıyor. Bunu da İYİ Parti üzerinden yapmayı tercih ediyor. Bence yanlış yapıyor. Çünkü bu tutum İYİ Parti'yi rahatsız ediyor. Bir de madem milli meselelerdeki duruşun nedeniyle C H P tabanı rahatsız oluyor, o zaman sen de duruşunu düzelt. Sorun kökten çözülsün. Rotayı H D P'ye çevirdi. Ama Kılıçdaroğlu rotayı tamamen H D P'ye ve Selahattin Demirtaş'a çevirmiş durumda. Cumhurbaşkanı seçilmek için kaderini H D P'ye ve Demirtaş'a bağlamış. Daha önce yapmadı ama eğer Cumhurbaşkanı adayı olursa bu seçimde Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edebilir. O nedenle C H P tarihinde ilk kez P K K tezkeresine hayır oyu veren lider olmayı içine sindirdi. Akşener'in Denizli mitingi. C H P tabanından İYİ Parti'ye kaymanın önünü kesmek için iki partinin ortak miting yapacağı haberi yayılıyor. Ama bundan İYİ Parti yönetiminin haberi yok. Lütfü Türkkan olayından sonra İYİ Parti'yle tabana moral vermek için Denizli'de miting yapma kararı alıyor. Denizli mitinginden sonra C H P'nin de destek verdiği söylentisi yayılıyor. dört Aralık Cumartesi günü yapılacak Mersin mitinginin kararı açıklandıktan sonra C H P'den İYİ Parti ortak miting yapma teklifi gidiyor. İYİ Parti öneriyi kabul etmiyor. Gerekçelerini dün yazmıştım. İYİ Parti özellikle de C H P ile H D P fotoğrafının arasına girmekten kaçınıyor. Abi değil, eşit. C H P kendi tabanına İYİ Parti'ye kaymayın. Nasıl olsa aynı ittifak içindeyiz. Bu ittifakın lideri ve abi biziz havasını vermeye çalışıyor. İYİ Parti ise C H P'nin ağabeylik rolü oynamasından rahatsız. Küçük kardeş olmak istemiyor. Onun yerine eşit olmayı tercih ediyor. İYİ Parti C H P'ye geçmek istediği için ağabeylik rolü yerine eşit olmayı önemsiyor. İYİ Parti'nin kendi konumunu, kimliğini korumasını doğru buluyorum. Çünkü ittifak kurulacağı ve Cumhurbaşkanı adayı belirleneceği zaman büyük ağabeyin dediği değil, eşit ortakların aldığı karar geçerli olmalı.
AK Parti'nin siyasi tarihi ve Erol Olçok. on beş Temmuz gecesi uzun çabalar sonucunda Milli Savunma Bakanı Fikri Işık'a ulaşmıştım. Meğer o sırada halen firari olan darbeci Özel Kalem Müdürü Tevfik Gök, Fikri Işık'ı derdest etmek için makam katında bakanı arıyormuş. Fikri Işık konuşurken bir ara Allah Allah dedi. Sesi gitti. İtiraf edeyim, o anda darbeciler bakanı almaya geldiler diye düşündüm. Ben Sayın Bakanım orada neler oluyor derken Erol Olçok ölmüş dedi. Bir süre sustuğumuzu hatırlıyorum. Fazla zaman geçmedi. Erol Olçok'un darbeci hainlere direnirken oğlu Abdullah Tayyip'le birlikte şehit olduğunu öğrendim. Bunu söylemek zordur ama Erol abiye de ancak şehadet yakışırdı. En son bir Aralık seçimlerinin olduğu gece AK Parti Genel Merkezi'nde birlikteydik. Balkona çıkmış, partinin önündeki coşkulu kalabalığa bakıp bu millet adammış, bir defa daha anladım demişti. Kardeşi Cevat Olçok'un ağabeyi Erol Olçok hakkında hazırladığı kapsamlı kitabı okurken hatıralar hücum etti. Cevat Olçok sadece bir vefa kitabı hazırlamamış. Aynı zamanda ustası olan Erol Olçok'u anlatırken aynı zamanda AK Parti'nin siyasi tarihine ve seçim kampanyalarına da ışık tutmuş. Parti isimleri. Erol Olçok sokağın dilini, siyasetin mesajlarını halka anlatan bir kampanya ustasıydı. Ama onu öyle büyük bir maharetle yapardı ki AK Parti onun boşluğunu bir türlü dolduramadı. AK Parti'nin siyasi tarihi dedim ya, partinin kuruluşunda AK Parti dahil altı parti ismi çalışılmış. AK Parti hakkında ise altı ayrı logo çalışması yapılmış. Milli Atılım Partisi için iki ayrı logo çalışması yapılmış. Aydınlık Yarınlar Partisi, Yeni Ufuk Partisi ve Beyaz Parti isimleri de düşünülmüş. Sonunda AK Parti'de karar kılınmış. Seçim şarkısı. Erol Olçok'un çok iyi bir müzik kulağı vardı. Bu birikimi AK Parti'nin seçim müziklerinde de kendini gösteriyordu. Miting meydanlarını kıpır kıpır eden seçim şarkıları yapardı. Hiç unutamadığım seçim şarkılarından biri "Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz" parçasıydı. Ama ilginç olanı seçim kampanyasını yönetecek ekibe dinlettiğinde beğenilmemiş. Morali bozulmuş. Ama sonunda seçim müziği olmuş. İyi ki de olmuş. Bence gelmiş geçmiş en iyi seçim şarkılarından biridir. Bu vesileyle Erol Olçok ve Abdullah Tayyip başta olmak üzere demokrasiyi yaşatmak için hayatını veren on beş Temmuz şehitlerini rahmetle anıyorum.